Peki e, Selva Hocam, ben bir ufak böyle bir geçiş yapayım. E, bu küresel ortam, yani dün Fed'in verdiği mesaj belki son ya da belki ekstra bir tane daha siz de ifade ediyorsunuz. Son bir faiz artışı bu sene ama önümüzdeki senede piyasanın beklentisi çok net bir şekilde e, faiz indirimleri yönünde. E, piyasadaki swaplara baktığımızda öyle bir ima var.
Hı hı.
Bu tablo Türkiye'nin e, ve Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerin daha çok aslında Türkiye'nin böyle elini kolaylaştıran bir küresel tablo mu var? Yoksa Avrupa'daki yine bugün faiz artışı bekliyoruz. Satın alma yöneticileri endeksinde imalat P M I'lerde kırk ikiler kırk üçler falan var Hakan abi Avrupa'da.
Doğru.
Yani evet, çok net bir soğuma ve faiz artışları devam ediyor.
kırk üç oldu. Hı hı.
Böyle bir tablo. Bize ne, nasıl rüzgar esiyor hocam? Öyle başlayalım.
Çok olumlu estiğini ben de düşünmüyorum maalesef. Bir taraftan e, her ne kadar sonuna doğru geliyor olsalar da hala faizler artıyor yurt dışında. E, bu da bizim açımızdan ne demek? Borçlanma maliyeti artacak demek. Dolar üzerindeki baskıların artması demek. Ve e, senin de dediğin özellikle Avrupa'nın da aynı şekilde e, faiz artışlarına devam ediyor olması, Avrupa ekonomisinin de soğuyor olması tabii bizim için daha da büyük bir e, sorun. Çünkü e, büyük bir ihracat pazarı. Şimdi dün yine mesela e, Powell'a sorulduğu zaman Amerika'daki resesyon olasılıklarının e, giderek ötelendiğini, hatta Fed'in kendi e, kadrosundaki iktisatçıların artık resesyon beklemediklerini söyledi ama Powell orada kendi görüşünün sanki halen bir resesyon olabilir ama e, biz de bir e, fikir, e, farklı e, görüşleri de alıyoruz. Hani personelimiz böyle düşünüyor, ben daha resesyon olabilir diye düşünüyorum gibi konuştu ki bu da tabii ki e, bizim için e, çok iyi bir haber değil. E, en son gelen Türkiye'nin e, ithalat verilerine baktığımız zaman e, ithalatta biz e, bir yavaşlama görüyoruz ki bu da zaten ithal ara malları üzerinden ihracatta bir yavaşlama anlamına gelebilir. Oradan ben e, yayına girmeden önce Hakan Bey'in söylediklerine tamamen katılıyorum. E, biz de Koç Üniversitesi'nden arkadaşlarım Cem Çakmaklı ve Sevcan Yeşiltaş'la en son büyüme tahminlerimizi güncelledik. Üçüncü çeyrekte biz e, bir yavaşlama olabileceğini düşünüyoruz bir önceki çeyreğe nazaran. E, çünkü senenin ilk iki e, çeyreğinde popülist politikaların getirdiği ivmenin artık zaten biliyoruz seçim sonrası o doping artık verilmiyor. E, bir yandan enflasyonun getirdiği, yani sonuçta dopingi kaldırdığınız anda ekonomi bütün çıplaklığıyla o dinamikler karşınıza çıkıyor. Nedir o dinamikler? E, enflasyon çok ciddi olarak alım gücünü azaltıyor. Talepte ciddi olarak e, bir yavaşlama söz konusu. Bunun üzerine faiz artışları geliyor ve bunun üzerine henüz bir e, plan, büyüme planı, orta vadeli plan açıklanmadığı için yatırımın faiz dışındaki sebeplerini tetikleyecek henüz bir e, resim oluşmuş değil. Mesela iki bin bir sonrasında ciddi faiz artışları olurken aynı anda biz yedilerde sekizlerde büyümeler gördük. Çünkü çok ciddi doğrudan yabancı yatırımları çekebilmiştik. Ama şu anda sadece işin faiz artışı kısmı var. O da enflasyonu bertaraf edecek, kurdaki baskıları bertaraf edecek kadar güçlü değil. O nedenle bir yandan kurdaki değer kaybı devam ediyor, bir yandan kurdan enflasyona olan geçişkenlik devam ediyor. Yani biz de sene sonunda yüzde yetmişlere çıkabileceğini düşünüyoruz enflasyonun. Ama öte yandan da büyümeyle ilgili dinamik büyümenin de yavaşladığını görüyoruz. Dolayısıyla ben de aynı Hakan Bey gibi bir stagflasyon riskinin özellikle üçüncü çeyrek özelinde e, Türkiye için geçerli olduğunu düşünüyorum.
Sevgili hocam, e, şimdi on buçukta e, Gaye Erkan, Merkez Bankası Başkanı enflasyon raporunu, yılın üçüncü enflasyon raporunu açıklayacak, sorular olacak. Ne beklersiniz ve sizin özellikle neyi takip edeceğinizi merak ediyorum. Yani neresine odaklanacaksınız, hangi mesaja odaklanırsınız? Diyelim ki bir enflasyon, yıl sonu enflasyon tahmini geldiği zaman bunun nerelerde olmasını beklersiniz? Ne çıkarsa yaklaşımınız ya da önümüzdeki döneme ilişkin senaryonuz nasıl şekillenir?
Toplantı çok önemli tabii. Yeni başkanın ilk basın toplantısı olacak ee, ve öncesindeki mesajlar, sonuçta Mehmet Şimşek'le bir ekip olduklarını düşünürsek, şeffaflık, rasyonellik, öngörülübilirlik, bütün bunları birleştirdiğimiz zaman e, yıl sonu tahmininin ciddi şekilde yukarı ve gerçekçi bir seviyeye revize edilmesini beklerim. Şimdi bizim kişisel ya da akademi, üç akademisyen Koç Üniversitesi'nden yaptığımız Cem Çakmaklı ve Sevcan Yeşiltaş'la tahminlerimiz yüzde yetmişlere varıyor. Sene sonu enflasyon tahminimiz. Merkez Bankası muhtemelen şu andaki yüzde yirmilerden onu yüzde yetmişlere çıkarmayacaktır. Ama yine de daha piyasaların da beklentileri tutarlı olan ellili altmışlı seviyelere çıkarmasını beklerim. Ee, ancak böyle olursa zaten e, bundan sonra Merkez Bankası'nın söyleyeceklerini benim açımdan inandırıcı olur. Yani tamam bu seneyi ellilerde altmışlarda bitiririz demesi bile Merkez Bankası'nın aslında benim gözümde bir dezenflasyon politikası uygulayacaklarına işaret eder. Çünkü biz o yüzde yetmişlik tahminin içinde e, politika faizinin yirmi beşe çıkacağını varsayıyoruz. Ve yaptığımız analizler de yaklaşık birebir bir etki gösteriyor. Yani Merkez Bankası bir puan faiz arttırırsa enflasyon şu son dönemde bir puan düşmüş. Onun için yirmi beşe çıkarsa Merkez Bankası işte on beş puanlık faiz artışıyla enflasyon on beş puan düşer. Ama bunun kur üzerindeki bir, biraz daha değer kaybı devam eder. Yani Merkez Bankası kuru bertaraf edecek bir faiz artışını yapsa bile geriye ücret artışlarından, akaryakıt zamlarından, vergilerden gelen elli puanlık neredeyse bir enflasyon var.
Ama eğer Merkez Bankası bana derse ki ben o enflasyonu yüzde elliye düşüreceğim, ben o zaman şöyle derim, ha demek ki yüzde yirmi beşin daha da üstüne çıkaracaklar sene sonundaki enfla-, e, politika faizini. E, bunun ötesinde bir çıktı açığı e, grafiği vardı uzun süredir e, Merkez Bankası ya da eski Merkez Bankası e, son birkaç enflasyon raporuna kadar bu çıktı açığı e, grafiğini verirdi ve biz oradan bir talep enflasyonu var mı, talep enflasyonunun büyüklüğü ne kadardır gibi e, bir fikir edinirdik ekonomiyle ilgili. Bir süredir o kaldırılmıştı. E, bu şeffaflık ve hesap verebilirlik ilkeleri doğrultusunda ben o çıktı açığı grafiğini tekrar bekliyorum enflasyon raporunda görmeyi. Çünkü onun büyüklüğünden biz, e, tekrar ediyorum kendimi ama talep enflasyonu ne kadar ve Merkez Bankası o talep enflasyonunu düşürmek için ne yapacak? E, o sorulara cevap arayacağız.
Soru sorayım.
Ama bu çok önemli bence. Yani bu çıktı açığı tahmini gelecek mi gelmeyecek mi?
Çıktı açığı tahmini tabii. Ekonomi ne kadar hızlanacak?
Evet.
Ee, ona da ona da bir bakacağız. Oradan bir enflasyon tahminiyle çıktı açığı tahmini genelde ekonomistler karşılaştırıyor. Hocam net sorum şu. Sizce Merkez Bankası para politikası uygulaması konusunda net mi?
Değil. Benim de cevabım net orada. Ee, neden? Çünkü sürekli gerekirse faiz artışları devam edecek deniyor. Ama bundan daha fazla faiz artışlarının gerektiği bir ortam zaten yok. Yani bir altı buçuk puanlık bir faiz artışı geldi. Sonra iki buçuk puanlık. Şu anda on yedi buçuktayız. E, bizim öngörülerimiz yetmiş. Hadi diyelim ki biz birazcık fazla kötümseriz. Olsun olsun, altmış olsun, elli beş olsun. Yine de çok ciddi olarak negatif bir e, politika faizi söz konusu. Dolayısıyla eğer siz enflasyonu düşürme konusunda samimiyseniz, eğer Mehmet Şimşek'in dediği gibi tek hanelere düşürecek kadar da iddialı konuşuyorsanız, o zaman e, iletişim net değil. E, şunu söyleyebilir belki Merkez Bankası, e, evet biz tek haneleri düşünüyoruz ama bunu önümüzdeki beş seneye yayacağız. Bugünden yarına bizden e, agresif bir faiz artışı beklemeyin. E, çünkü bunun ekonomiyi boğmasından korkuyoruz. Ama onu söyleseler, mesela ben basın toplantısında olsam da şunu söylerdim. E, bakın uzunca bir süredir biz zaten e, enflasyonla büyüme modelini seçtik. Hiç faizlere dokunmayalım, hatta faizleri düşürelim dedik. Ama buna rağmen zaten beş nokta altıdan iki buçuklara düşüyordu büyüme. Yani sürdürülebilir olmuyor ve enflasyonist bir ortamda zaten bir büyüme gelmeyecekti. Şu anda bilakis bizim tersini yapma şansımız var. Yani siz enflasyonu cid-, e, politika faizini agresif bir şekilde artırıp piyasalara bir güven verseniz artık fiyat istikrarı gelecek ve kurda istikrar gelecek deseniz iki bin birde yaşadığımız tecrübenin benzerini yaşayabilirdik. Yani hem faiz artışları olup hem de büyümenin olduğu bir model, eğer siz bu işi doğru dürüst yaparsanız, gerekli cesareti ve kararlılığı gösterebilirseniz olur. Böyle ürkek ürkek bir adım atayım, sonra biraz geri çekileyim, biraz gerisini de işte makro ihtiyati tedbirlerle yapayım gibi e, kafa karışıklıklarıyla ve sizin niyetinizi net bir şekilde e, ortaya sunmadan götürmeye çalışırsanız beklentiyi düşüremiyorsunuz ki beklentiyi düşürmek zaten enflasyonla mücadelenin en önemli bacağı. O olmayınca elinizde sadece faiz kalıyor. Yani eğer siz kredibiliteyle insanları inandırıp enflasyon beklentisini düşüremezseniz sadece ekonomiyi boğarak e, enflasyonu düşürme durumunda kalıyorsunuz ki en maliyetli çözüm o zaten. Ben olsam onu çöz- seçmezdim. Baştan bir önden yüklemeli faiz artışı yapardım. Niyetimdeki samimiyete piyasalara inandırıp ondan sonra beklentileri düşürebilirsem zaten iş yüzde elli kolaylaşmış olacaktı.
Yani hocam, <laughs> yani biz de sustuk kaldık.
Doğru söze ne de? <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim Hakan abi, ekleyeceğin yoksa.
Çok teşekkürler. Aklına ağzına sağlık hocamın.
Çok evet, çok keyifliydi hocam.
Çok sağ olsun.
Ben teşekkür ederim.
Görüşeceğiz yine bu akşam <laughs> galiba, değil mi? <laughs> Bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
E, raporu e, alalım.
İyi yayınlar.
Ağzınıza sağlık. Profesör Doktor Selva Demiralp, Koç Üniversitesi öğretim üyesi. Aynı zamanda F E D'de, Amerikan Merkez Bankası'nda da hocam <laughs> çalıştı bir dönem.
Evet.
Dolayısıyla F E D tecrübesi de var. E, bu e, köşe yazarları